Macera başlıyor. New York'ta kar her şeyi daha güzel kılıyor. Saçım dışında. Ne yapmalıyız? Dağınıklığı toplayıp iyi yönlerimizi harika kılalım mı? Hadi. Bu bir kardan adam mı? Hayır, bu kızın yeni bir saç stiline ihtiyaç duyduğunun göstergesi. Çilekli turtalarım kadar iyi iş çıkarıyorsun. Bitirdiğin zaman kazandığın ödülü görmek için hediyeye dokun. Hakkını verdi. Albüme yaptıklarına bayıldım. Bu senin dekorasyonun. İstediğin yere koyabilir, yeniden boyutlandırabilir ve iki kez dokunarak ikincisini yapabilirsin. Macera başlıyor. Ne yapmalıyız? Dağınıklığı toplayıp iyi yönlerimizi harika kılalım mı? Hazır mısın, değil misin? Ahududu gerçekten de bu şehrin modasını yakaladı. Saçı da bu yöntemle şekillendirebilir miyiz acaba? Çilekli turtalarım kadar iyi iş çıkarıyorsun. Büyük gösteriye hazır mısın? Harika! Sen bir yıldızsın. İşte albüme koyacak küçük bir şey. Süper! Herkese iyi tatiller. Gideceğimiz yerleri görmek için albümümüzün sayfalarını çevir. Merhaba dünya, işte geliyoruz. Hazır mısın, değil misin? Duş direği. Şimdiden daha güzel görünmeye başladı. Çilekli turtalarım kadar iyi iş çıkarıyorsun.
Harika. Hak ettiğinden şüphe yok. Çilek kadar güzel bir tatil geçir.